Gülsuyu dostları, aslında çok konuşmak istemiyordum da artık konuşma değil eğlenme zamanı demiştim. Çok iyi bir yönetim kurulum var. Çok iyi bir teknik ekibim var. Çok iyi futbolculardan kurulu bir takımımız var. Başta rahmetli başkanımız Asım Kara olmak üzere yanımda Özgür var. Kızımız bizim. Asım abinin kızı yine de bir numaralı üyemiz. Yönetenlerimizden bize eğer her yönde maddi manevi desteklerlerse Gülsuyu'nu 3. Lig, 2. Lig, 1. Lig, Süper Lig'de de görebileceğiz. O günlerde göreceğiz. Herkes görecek. Çok iddialıyız. İnşallah daha yerlere geleceğiz. Herkesin ayağına sağlık diyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Nerede akşam orada sabah, gezdim durdum derbeder.
Bu takıma gönül veren, emek veren herkesi yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Spor ne bir kazanma tutkusudur ne de bir kaybetmedir diyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği gibi spor kardeşliğin, barışın, dayanışmanın ruhunu yansıtan en önemli bir unsurdur.
Gelsin bahar sümbüllerle salkımlarla, İstersen dönsün dünya cümbüşlerle çalgılar.
Böyle bir akşamda ben de Gülsuyu Sporlu yöneticilerimizle, futbolcularımızla ve taraftarlarımızla birlikte olmanın mutluluğunu yaşamaktayım. Gece sizlerin olsun. Zaman parti zamanı. Tekrardan tebrik ediyorum. Hepinize saygılarımla hayırlı akşamlar diliyorum.
Başarıyı kalbindeki aşka şiire dönüştüren, yaz kış demeden tezahürat tutan tüm tribünlerimizi en içten ve kalbi duygularımla saygıyla selamlıyorum. İnsanın inandığı zaman, azmettiği zaman, çalıştığı zaman neleri yapabileceğini ve nasıl başarabileceğini en güzel şekilde gerçekleştiren ve gösteren bu genç kardeşlerimizi canı gönülden tebrik ediyor.
Yüzünden, gökyüzünden ben
Şampiyon! Maşallah Gülsuyu. Maşallah Gülsuyu. Kaymakamım, kıymetli hazırun, sizlere saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin huzurunda şeffaf yönetim anlayışıyla Gülsuyu Spor'u yöneten, zor şartlar altında mücadele eden Sayın Behram Başkanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizlere de canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizler de sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Artık bundan sonra Bal Ligi'nde mücadele edecek. Gerçekten gururluyuz, sevinçliyiz. Gülsuyu Spor Kulübümüzü, başkanımızı, ekibini Sporcularımızı ve taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla.
Gülsuyu tarihine çok önemli bir başarı imza attı ve tüm Maltepeliler olarak hepimizi gururlandırdı ve onurlandırdı. Adım attığı her yerde, her toplantıda, her buluşmada Gülsuyu önemlidir, spor önemlidir, gençler önemlidir diyerek herkesin gözünün içine baka baka Gülsuyu Spor'a sahip çıkılmasını ifade eden bizim de abimiz olan Behram Başkan'a güçlü bir alkış istiyorum. Evet, Gülsuyu hazır mıyız? Hazır mıyız?
Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong. And I learned how to get along. Took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights feeling sorry for myself. I used to cry. But now I hold my head up high, you see me, somebody new. I'm not that change of little person still in love with you. Now you felt like dropping in and expect me to be free. Now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I crumble? You think I lay down and die? You know that I will survive. For as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive, yeah, yeah.